Botu giyin. Oh bir nokta dört. Bu bot daha iyi. Senin Allah belanı vermesin. Attım gitti. Şu anda attım gitti. Beni niye buraya getirdiniz? Arka koltuk ne? Oğlum arka koltuk da bizi kurtarmaz arka koltuk. Guys. Mağara var. İnşallah mağara vardır. Yoksa var ya. Yok, gün ışığı bir saatten az diyor. Allah'ım ya Rabbim sana geliyorum. Kaç derece hissediyoruz? Eksi yedi. Öldürmez. Güzel. Oğlum bu şelale başladığımız şelale. Hangi mağara? Nerede mağara? Öleceğiz. Yol yok. Hava karardı. No. Şelalenin yanında. Yerdeki botu ben attım arkadaşlar. Kırık köprünün altında mağara var. Tam da nasıl ineyim ben oraya? Güzel kardeşlerim. No. No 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 no. Aha sıçtık, bug oldu. Allah'ım. Yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Ay. Maybe one day. Baba köprüyü sökmüşler. İyi yayınlar panda diyor. Maybe one day. Allah razı olsun. Ee, şu anda herkese Allah razı olsundan başka bir şey diyemeyeceğim. Abi bug oldu. Zıplamıyor. Load etsem ne olur? Nerede? Load etsem nereden başlatır? Bilgisi olan var mı? Ah! Ne oluyor be? İmdat! Lan kayıyorum. Ha. Ha, ayağımı kırıp öleceğim. Ay! Ay! Şelalenin orada nerede mağara lan? İndik şaka bak ha. Hiçbir şey görmüyorum Allah'ım. Şelale orada. Fazla tepki vermiyor musun diyen kim? Berkan. Gel canım sen ver o tepkiyi gel. Sen az tepki ver gel. Hani mağara? Berkan bilmiyor ki ben bu oyunda tüfek bulup dizanteriden ölmüş adamım ya.
Nereye uzaklaştım oğlum? Ne diyorsunuz? Arkadaşlar çok ciddiyim. Burada sığınacak yer var mı? Buraya kadar geldim artık. Aha! Buldum lan. Tamam buldum. Vallahi varmış. Baba yiyecek var. Şey var. Var. Kaç derece? Uf, yedi derece. Allah'ım yaşayacağız. Az evvelki ayıyı görmedin mi Berkan? Güzel kardeşim. Ayıyla yüz yüze geldik. Kömür. Ya bunları kıracak zaman harcayamam. Stick. What? What? İskelet. Kemik parçaları. Kömür. Kömür çok kritik işte. Kömür. Kurt murt yoktur ya. Geçen girdik mi arada? Kurt falan yoktu. Ama hiçbir şey de göremiyorum. Abi kemikler var ya. Hakikaten. Kurt var abi. Bu niye geyik var burada? Vallahi mı? Alırım ha. beş kilo eti alırım. Kokoreçi de alırım. Hiç de acımam. Tüfek abi, tüfek mi? Ya arkadaşlar ya. Şeyini almıyorum. E, adını getirin. Bu kömür değil. E, adını getirin. Kokoreçi almıyorum. Varsa. Neye yarayacağını bilmiyorum çünkü. Niye herkes tüfek diyor? Bak arkadaşlar. Şey yapmayın beni ya lütfen. Zaten zor hayata tutunuyoruz. Sonra inanacağım, arayacağım, bulamayacağım, güleceksiniz falan. Biliyorum, ben o anı yaşadım. Bir kilo daha et alırım şuradan. Et çok kritik. Bu sefer ciddi mi?
Bak alay ederseniz harbi diyorum konuşmam. Bak bakıyorum tamam şu anda herkes tüfek spamladığı için. Ya burada şimdi iki bin kişi spamlayınca inanıyor insan. İnanmak istiyor daha doğrusu. Nerede? Geyin bağırsağında tüfek var. Geyik. Vallahi mı? Troll değil diyorlar ya. Allah Allah. Ne? Şu kömürü alayım. Tam da nerede o zaman? Sakin olun da nerede? Girişte. Şş, bir dakika. Bir dakika. Siz niye öyle bir dakika diyorsam? Girişi nereydi ki lan buranın? Oğlum karanlıktan ben yön duygumu kaybettim. Bir dakika. Geyikler karşıdaydı. Geyik cesetleri. Ha şuradan bir yerden girdim o zaman. Ha giriş buraya. Tam olarak nerede diyorsunuz? Girişte kemiği gördüğün yerde. Nasıl ya? Abicim. Bak giriş bu. Abilerim, ablalarım. Bak giriş bu. Ben buradan geldim buraya. Kabe yönünde. Tabii şuradan bedrolü sereyim ben secdeye yatayım. Zaten başka bu halde yapacak bir şey yok. Tamam anlaşıldı ya, yalan bu iş. Neyse günlük eğlencenizi tatmin ettiniz. Ben de yine dayanamadım salak gibi her zamanki gibi. İnandım. Okey. Ama alacağınız olsun. Ben o tüfeği gerçekten bulurum gün gelir. Ya bulmayacağım, bulamayacağım biliyorum da yani. Daha geri. Allah Allah yok ya. Bak arkadaşlar. Tamla gidiyorum. Bak gene Türkçem bozuldu. Kemik. Kemik. Babacım belki aranızda iyi niyetliler vardır. Bir şey demiyorum da. Yok dahası yok yani. Bundan sonrası. Ya ışığımız bitiyor arkadaşlar. Sizi boğacağım ben ya. Kayboldum zaten.
Yok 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 yok, ayrılmak yok. Bak giriş bu. Al, tekrar tekrar bakıyorum. Sırf hani belki gerçekten tüfek var sananlar için de, benim gibi saflar için de gelsin. Gönlünüz rahat etsin diye. Allah! Oy! Hocam kartta biraz daha varmış olsun. Senin ülkemizde senin gibi insanların olması çok güzel demiş Hawk Pro. Eyvallah abi, çok teşekkürler. Asıl hani sizin gibi böyle yayını izleyerek, paylaşarak, maddi anlamda destek veren izleyicilerle güzel bu iş. Çok çok teşekkürler. Büyük ihtimalle şunu tüfek sandınız siz. Trollediğinize inanmak istemiyorum. Hani bin sekiz yüz kişi olarak şunu e, tüfek sandığınızı varsayıyorum. Ama ben bu yakıtın parasını sizden alırım. Full karanlığa çökersek zaten ayvayı yedik. Bu tarafa gidiyorum. Oğlum ne kadar karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Gözlerim ağrıdı benim ya. Bir de bir şey fırtlayacak, hortlayacak diye bir tribe girdim. Aa, adam. Oh my god! Buldum ulan! Bu da mı gol değil be? Dur bakayım, çalışıyor mu önce? Çalışıyor mu bu? Ulan tam da yayın kasarken buldum. Allah'tan yerel kaydediyordum. Oh be! Ulan Kanada! Ulan Kanada! Mermileri ver. Yavrum benim. Kim kimi trollüyormuş? Ha koçum. Ha aslan parçaları. Ha gomcişlerim benim. Lan ne oldu? Neyi söndürüyorum? Hanimiş benim Homer'larım, Simpson'larım ya? Oh be, dünya varmış, enerji var. Ver çikolatayı. Rahmetliye de bir bakalım da. Üzerinde çikolatayla ölmüş. Lan sen ölümlerden dön, demek ki tüfeği bulmak için bu lazımmış. Campfire yakamıyorum. Hemen yeni bir ateş yakayım bir dakika. Hemen şunu şuraya bir koyayım. Evet. Şimdi sakin. Yok, ısıtıcıya gerek yok. Direkt yakar. yüzde yetmiş iki şansım var. Tüfeği mi temizleyeyim? Ben bir önce hayatta kalayım da tüfeği temizlemeyi düşünürüz. Kıbleye dönünce buldun diyor McManaman. Ayı mayı kaç yazar şu saatten sonra? O ayıyla şimdi hesabım var benim. Ama önce kendime gelmem lazım. O ayı kimin suratını yalıyormuş göreceğim ben. Şimdi dur. Yine de artistlik yapmayalım. Aha şey bitti. Neyse, önemli değil. Ateşi hemen bir Reclaimed Wood'la. Ha şunla harlayayım. Sedoser tüfek ve oley be, kralsın, aslansın, kaplansın demiş Sedoser. Eyvallah kardeşim.
Çıpaps diye var ya. Çıpaps ediyor idi. Et pişir. Et pişir. Et yiyeceğim. Geyik eti yiyeceğim. Ver. Ver. Boşuna mı topladım ben o etleri? Bak bak pişen etin şeyini alıyor musunuz? Ah bandam trollden kaçışın yok. İlk bağışlama sonu olmayacak bir numarasın demiş Giray. Çok teşekkürler abi. Teşekkürler. Bak Giray arkadaşlar. Yağ akıyor bak. Pişen mangal etinin yağı. Çıs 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 çıs. Çıs çıs. Siz de duyuyor musunuz onu? Ulan ayı mayı gelip yemesin. Ya at gitsin bunu. Kullanılmaz. At. At. Ağırlık istemiyorum. Pişmiş et. Ver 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 ver. Bir kilo daha. Gol be. Tüfeği kullanmak için önce reload edip sonra... Aa, nişan alıp ateş edeceğim. Reload et. Sağ, sağ klik herhalde. Nişan al, ateş et. Eyvallah. Tamil Royce. Bak o lazım işte o bilgi. Hemen kömür. Ver kömürü. Evet babacım. Şimdi derin bir uykuya gidiyoruz. Hiç riske girmeyeceğim. Canımı yüzde otuz kırklara çıkaracağım. Ama ben yayın başı demiştim. Umarım bulursun demiştim. Chat ilk defa trollemedi demiş Burçak. Vallahi aslında Burçak'cığım. Chat neyse. İşte yanlış görmüşler. Olur, insanlık hali. Biz çünkü öbür yola gidip bulduk. İki saat. Üşümeyiz herhalde ya mağaranın içinde. İki saat bir dinlenelim. Comeback is real guys. İnşallah. Çok da iddialı konuşmayayım da. Ay ateş söndü, yanlış hesap. Dur. Sorun yok, sorun yok. Kaç derece? üç derece. üç de şey bonus verecek. altı derece. Susadın mı? İç babacım. İç. Camış gibi iç. Et yemeyen kasap. Tüfekten şu ayı da vurduk mu tozumuzu bulamaz itneler. Hadi hayırlısı. Hadi bakalım. Şimdi yatıp enerjiyi. Enerjiyi altı saat. altı saat. Yo, her türlü bu mağarayı gezecektim. Enerji kırk bire çıktı ha. Kötü değil. Yalnız bir ateş daha yakıp su mu şey yapsaydım? Yo, hala var, su var. Yiyecek alalım. Kalorili bir şeyler. Köpek maması en sevdiğim. Yapıştır. Aç aç. Ayıya hemen ateş etmeyeceğim. Önce bir iki kurt vurup e, şey yapacağım. Antrenman yapacağım diyelim. Ayıya bir ıskalarsak bu defa kaçarı yok. Bir kere enerjim ben yükselmeden çıkmam zaten. Ama burada işimiz bitti. Burada gördüğünüz gibi enerjiyi de canımızı da yüzde kırka çıkardık. Harika. Şimdi aman reload et.
üç, dört, dört tane alıyor. Ya da dört mermi var. Oha, sensitivity yok lan. Çeviremiyorum mesela çevirmeye kalksam. Yani şöyle çevirip nişan alacağım. Hani şöyle. Pekala, tamam. İçerideki sıcaklık üç derece. Üşümüyoruz. Gayet de dinlendik. on üç saatte gün ışığımız var. Affedersiniz, öküz gibi gezebiliriz. Aa, buna şey vermem lazım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ee, e, bunu actions refuel. Tamam. Refuel. Hemen şunu da dolduralım ki. O sırada bir saat olacak. Saat ne ara on oldu ya? Vay arkadaş. Ulan ölümlerden dönünce tabii ne olacağı da. Bitti. Yalnız rahmetliye de buradan teşekkür edelim. Kendi öldü ama sağ olsun tüfeğini ve çikolatasını. Aha bir tane daha var lan orada. Çikolata mı lan o? Çikolatasını ve fındıklarını bize yadigar bıraktı. O da garip oldu. Nuts'ı adamın nuts'ından almak. Neyse. Sağ olsun. Oh Canada, my brother. Ağırlığımız yok diye varsayıyorum. Tüfek bulundu, hadi gözünü aydın. Şimdi sırada hayatta kalmak, tüfek nasıl kullanılır göstermek var. İlk kurtta yapacağız bunu Fatih. Göstereceğim onlara. Onların ağzını kıracağım. Işığa doğru gidiyorum. Hakkınızı helal edin. E peki şimdi ben buradan çıktığımda ee, nereye gideceğim? Tamam. Burada alacağımızı aldık. Geyiklerin şeyine gerek yok. Etini aldım, yedim zaten. Babacığım biz emanetle bir gezelim de. Ulan çok zor vurmak ya. Çömeyim bakayım çömünce. Yalnız yüzde yirmi sekiz tutukluk falan yaparsa yemin ediyorum ben bu tüfeği... Çıkıyoruz. Tüfeği mi temizle? Nasıl temizleyeyim tüfeği ya? Tüfek temizlemek kitim yok ki. Var mı? Oo. Eksi on sekiz çok kötü. Çok kötü. Erken çıkmışız. Yok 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 yok. Gir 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 gir. Yok babacığım. Ben eksi on sekizde çıkmam. Eksi on sekizde çıkmam. dört mermi var. Ona dikkat. Ben akıllandım arkadaşlar. Ben eksi on sekizde çıkmam. Çıkartamazsınız. Onu bir kere yerler. Koştur koştur eğlene eğlene. Oy lili hoy lili löy lili löy lili. Bunun başka bir çıkışı daha olmalı belki. Yani vardır daha doğrusu belki.
Yalnız nasıl karanlık bir sen şeysin. Geyik cesetleri nereye gitti ayrıca? Nereden gidiyordu oraya? Mesela oraya da ışık vuruyor. Ben bu, bu bölümde, bu yayında buradan çıkmam arkadaşlar. Onu bir geçin. Haftaya bakarım vallahi. Yeter ya. Zaten bir saat olmuş. Bir saatin elli beş dakikası sinir stres. beş dakikası tüfek bulduk sevinci. Yalnız o ayıdan, kurtların saldırısından, ayıların saldırısından hayatta kaldık ya. Hep işte iç donumuz, peygamber donumuz kurtardı bizi. Onu da bir söyleyeyim. Niko Emre, iyi yayınlar Tuna abi demiş. Eyvallah kardeşim. Oldu oldu. Hayırlısı oldu, güzel oldu. Ama geyiklere ne oldu? Neyse, artistliğe gerek yok. Kit var. Kurt var. Artık duvarda tüfek yok. Gökhan. Oy. Kit mi var? Temizlik kiti mi? Nerede? Bu ne? Vallahi varmış. Gerçekten varmış. Bravo. Doğru. Tamam, bu da çok kritik. Nerede peki? Tüfeğin kendi nerede? Altıma yapacağım bir de. Çok stres yaptım ben orada. Tüfeğin kendi nerede? Neyse, direkt kite tıkla. Ama actions yok. Tüfeğe tıkla. Actions. Harvest. Allah korusun tövbe. Unload clean. Temizle. yüzde yüz başarılı olurum. Tüfenkimizi de fıçı fıçı. E ne oldu? Çok güzel temizledik. Artık tutukluk yapmaz değil mi? Ha, yüzde üç etkiledi. Bir daha temizlesem ne olur? Mesela yüzde yirmi yedi mi şimdi? Bir daha temizleyeyim. Tutukluk yapmasın maksat. yüzde otuz oldu. yirmi yedi de otuz oldu. Bir daha deneyeyim. otuz üç oldu. Oho, ben temizliyorum o zaman. Ne olacak? Bıcır bıcır. Vırç vırç yapana kadar temizleyeyim ben. Tamam tamam. otuz altı. Ya tutukluk yaparsa çünkü artık gerçekten kendimi de tutamam. Burada iki bin kişi önünde sövmeye başlarım. Oh be ulan. Sen ayıdan dön, ölümden dön. Şimdi önümüzdeki hafta göreceğim. Kurt mu çıkıyor? Dört kurşunum var. Alnının çatına, alnının çatına vuracağım onları. Yapıştır, yapıştır. Fulle. seksende dur. Bilmem. yüzde yüze gittiği yere kadar temizliyorum. Durmak yok.
İnşallah kırılır, kıskandım. Devil King ya. Kardeşim kırk yılın başı gelmiş elimize zaten. Niye öyle diyorsun? Bak ben bu oyunu iki senedir oynuyorum. Bak iki senedir. İlk, ilk oyununda bulan insanlar var bunu. Öğreniyorsun temizlemeyi yavaş yavaş. Oha, tüfek bulmuş. Nerede buldu? Eray, çok şeyler kaçırdın kardeşim. Temizle lan. Ne güzel. Şu anda hiçbir şey yapmadan siyah ekrana bakıyoruz. Hepimiz mutlu oluyoruz ama. Ateş etmem. Dört mermi var. Ateş edemem. Ben bunu şey yaparım. Biraz da dinlenirim. Enerjiyi de yüzde ellinin üzerine çıkarız canımızı. Ondan sonra yolumuzu seçer, oraya gideriz. Yeteneğin artıyor. Güzel oluyor temizle. Bu arada ben G üç ve Kalaşnikov'un bakımını yapabilirim rahatlıkla. Az çok ne yaptığını tahmin edebiliyorum onun için. Yapma, daha kırılacak mı? Ne kırılması lan? Tüfek oldu. Soru işareti geldi. Saatler geçti gitti. Hiç dert değil. Hiç dert değil. Umurumda değil. İçerisi üç derece. Yiyeceğimiz var mı? Getir abi. Bu, bu defa öyle acele yok. Koştum gittim. Yok, yemezler. Ulan bir dedik hisset olsaymış. Babacım bin yedi... Oha yavaş. Ee, iç suyu. Gece ateşimizi de yakarız. Suyumuzu da şey yaparız. Ertesi gün bir on saat daha uyurum ben bunun üzerine. Yarın yokmuş gibi uyurum. Hem ağırlıklarımız gider, hem enerjiyi tamamlarız. Mutlu mesut. Gulp yapıştır. Gulp. beş yüz kalori de sen vur babacım. Vur babacım. Yetmez. iki yüz elli de sen vur babacım. Mesela üç derece hissettiriyor. Biraz yoruldu çocuk. Haklıdır. Mesela şuraya. Karın üstüne olmaz. Rahmetlinin yanına yatalım da o da donmuştur. Vücut ısısı işe yaramaz. Şuraya. Mesela iki saatte kıvrılayım. Su tamam, su tamam. Su eriteceğim. Su. O bende. Yüzde kırk dört. Yüzde kırk dört. Yat baba iki saat daha sen. Yat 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 yat. dört saat gün ışığı var. Bundan sonrasını artık son ileride karar vereceğiz. Yüzde kırk yedi mi? Uzun soluklu yatmam lazım. Pekala.
Olur. Bunu da alıyorum. dört saat gün ışığı kala. Rahmetlinin yanına da çöküyorum. Elime de tüfeğimi alıyorum. Böyle nöbet tutan, nöbetteki komutan görmüş asker gibi çaprazda. Burada tat yok la, elimde bu durmasın ya, bir şey olur şimdi. Elimde hiçbir şey durmasın. Şöyle dursun. Hadi rahmetliye ile karşılıklı şey yapalım. Böyle bitiriyorum babacığım. Ayılar şimdi gözümde canlandılar. Çok şükür ayağımızı kırdık, bacağımızı kırdık. beş enerjiye kadar düştük. Yani ışığı gördük hani. Ra- Rabbimize koşuyor idik ki son anda hayata tutunduk. Ateşi yaktık. Yattık üç, beş, on, yirmi. Sonra geldik tüfeği bulduk. Canavarda tüfeği temizledik. Masaya her vurduğumda mouse kayıyor. Alt komşu lan ne oluyor diyor. Ama ölmedik kardeşim. R I P diyenler buradan size kocaman öpücükler. Saat on oldu, altıma yapacağım ben ya. Şaka maka arkadaşlar. iki saattir yayındayız. Daha Teo, Teo ile Counter oynayacağız. O orada bekliyor. Güzel oldu. Oldu. Confirm. İşte bu. Huzur. Ya tüfek